Asgari ücrete yapılan zam sonrası artan fiyatları Arel Medya olarak esnafa sorduk.
Bakın bir asgari ücret yükseldi, her şeye zam geldi. Yani bu adaletsizliktir.
Çay kaşığıyla verdiler, kepçeyle geri alıyorlar. Bugün bir şampuan olmuş yüz lira.
Bir kilo portakalı beş liraya alıp altı liraya satma şansımız yok yani. Çünkü satarsa zaten içeride bir de üstüne cebinden para vermek zorunda kalıyorsun.
Seçime yakın bu asgari ücretin sekiz bin beş yüzden on bine çekileceği söyleniyor. Ve tekrar gelecekler çalışanlar, bizden bir zam daha isteyecekler. Ama ben işini yaptığımız firmaya gidip de devamlı e, altı ayda üç ayda bir zam talep edersem e, işimi kaybederim. Ben aynı zammı karşıdan alamıyorum. Karşıdan alamadığım için ben çalışanlara nasıl zam vereceğim?
E sen şimdi küçük esnaftan ne bekleyebilirsin? İki tane tıraşla akşama kadar bu adam kazanacak. Götürecek eve. Giderken eve otobüse para verecek. Burada kaldığında çalışmaya verecek. Yani yemek içmekten bahsediyorum. E bu adam zaten günlüğün en az yüz elli iki yüzünü burada bırakacak. E bu adam zaten üç yüz elli lirayla kazanıyor, örnek veriyorum günlük. iki yüz lira. Ayda yapar altı bin lira. Nasıl olacak?
Adam geldi yirmi milyar dükkan kiramı yaptı. E, haliyle ben de zam yapmam gerekiyor. E, zam yapınca ne oluyor? Müşteriye de yansıyor. E, müşteri zaten asgari ücretle çalışıyor.
Bir kilo poşet biz altı yedi liraya alırken şu an elli milyona çıkmış. Yani bunun üzerine konuşulacak zaten hiçbir şey yok.
Hatta seçim olmasaydı ne bu zamlar olurdu ne de E Y T çıkardı. Bu sadece bana göre bir kandırmaca.
Halk geçinemez. Bir işçi doğru düzgün o sekiz bin beş yüz lirayla kira mı ödesin, elektriğini, suyunu, doğalgazını mı versin, çocuğunu mu okutsun?
sekiz buçuk bin lira şu anda bir kurtuluş değil. Kesinlikle değil. Ben mesela tek başıma çalışan bir insan. E ben sadece şu anda altı bin lira kira veriyorum zaten. E nasıl olacak? Ben şimdi sadece sekiz buçuk bin lirayla geçiniyor olsaydım nasıl olacak? E elektriği, suyu, doğalgazı devlet mi karşılayacak? Hiçbir şey. Her şey devletten beklenmiyor ama her şey de halktan beklenmez. Çünkü biz devleti ona göre seçiyoruz zaten.
Muhakkak bir zam yapması lazım ama iki ay sonra ama üç ay sonra. Fakat yaptıkça gene bunlar zam yapacak. Zamla, zamların durması lazım.
Bunun sonu yok. Yani sağlıklı bir ekonomi olduğunu zannetmiyorum. Sadece günü kurtarma.
Yani parası olan zaten parasına para katıyor. Bizim gibi esnaflar da böyle geçim derdinden ne yapacağını şaşırmış artık.
Ama vergilerde inşallah yani, e, bizi çok da böyle etkileyecek bir durum olmaz. Çünkü ne yazık ki etkilenirsek etkileriz.